Isparta'nın köylerinde iki bin yirmi beş yılı yol, su, altyapı ve tarımsal sulama yatırımları hızla sürüyor. Isparta'da kırsal kalkınma hedefleri doğrultusunda iki bin yirmi beş yılı yatırım programı dahilinde İl Özel İdaresi ve Köydes tarafından yürütülen çalışmalar hız kazandı. Birçok köyde yol, altyapı, içme suyu ve tarımsal sulama projeleri eş zamanlı olarak sahada uygulanmaya başlandı. İl Özel İdaresi eliyle iki bin yirmi beş yılı yatırım programı kapsamında Isparta köylerine yüz milyon liralık yatırım yapılacak. Bu kapsamda Eğirdir'e bağlı dokuz köyün içme suyuyla ilgili altyapı yatırımlarını kapsayan ihaleler tamamlandı. Yalvaç ilçesine bağlı Körküler, Kurusarı ve Koruyaka köylerinde içme suyu, yine Sütçüler ilçesi, Sarak, Darıbükü, Güldallı, İncedere ve Kasımlar köyleri içme suyu proje ihaleleri tamamlandı. Yatırım programı dahilinde ihaleye çıkılmaya devam ediliyor. İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Ali Ertuğrul, iki bin yirmi beş yılı Köydes Yatırım Programı kapsamında özel idare kaynaklarıyla birlikte yüz milyon lira ödenek ayrıldığını belirterek programa alınan köylerde yatırımlara başlandığını söyledi.
Bu yıl Köydes ödenekleri kapsamında Isparta İl Özel İdaremize çeşitli e, kalemlerde kullanılmak üzere seksen altı milyon Köydes ödeneği geldi. Biz bu hususlara ilişkin planlamamızı yaptık. İçme suyu hattı değişecek yerlerimiz var, kanalizasyon hattı yapılması gereken, bakım onarım yapılması gereken yerlerimiz var. Ee, yine içme suyu deposu ihtiyacı olan yerlerimiz var. Bunların planlamalarını ivedilikle gerçekleştirdik ve kaymakamlıklarımızda da birlikler vasıtasıyla ihale süreçleri başlatıldı. Bunlar da devam ediyor. Biz bu seksen altı milyonluk bütçenin İl Özel İdaresi'nde bizim bütçeden ayırmış olduğumuz kaynaklardan da yüz milyonun üzerinde Isparta'mızın ilçelerine, köylerine bu manada yatırım yapacağız.